Herkese iyi geceler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoları aynı anda YouTube'a da atıyorum. Artık bu seri YouTube'da da devam ediyor. Süper Lig'deki şu anki takımları yorumluyorum. Samsunspor, Pendikspor, yani yeni çıkan 3 takım hariç. Ama eskileri yorumlayacağım. Yani neyse geçelim, Antalyaspor'daydık sıra. Antalyaspor sezona Boffin'e başladı. Fakat Boffin uzun bir sakatlık yaşadı. Bu süreçte ilk yarıyı iyi bir yerde bitirseler de kadroda şu iki adamda sorunları var. Yani orta bölümdeki iki adam uyumlu değil ve de çok ağırlar. Bazen bunu Veysel'i de buraya katarak üçlü de oynadılar. Ama yapacak bir şey yok. Çoğu zaman bu kadro tarzı oynadı. Buraya bir Japon futbolcu aldılar ikinci yarıda. Bir hakem faciası maçında bu arkadaş, bu Japon arkadaş çok zor anlar yaşadı. Yani Eto muydu? Yok, pardon, Luiz Adriano'yu da kaybettiler. Sonra Haji Wright iyi bir yıl geçirdi. Fakat yani şuradaki adamlara biraz daha iyi olursa daha da iyi bir yıl geçirebilir ve de 20 golün üzerine çıkabilir Haji Wright. Sorunları yani burada bir 8 numara ihtiyaçları var. Bir tane hücumcu 8, bu forvete yardım eden. Bir tane kanat. Bir de bu iki defansla alakalı değiştirmeleri gereken şeyler. Bünyamin ve Güral'ı bazen kanat bek oynatıyorlardı. Sorunlara geçelim. Ya da zaafları. Nuri Hoca tüm imkansızlıklara rağmen takımı iyi, iyi idare etti. Kompakt ve ileri oyunla oynuyorlardı. Şimdi şöyle anlatımına geçelim. Genelde şu şekil oynuyorlardı. Şöyle anlatalım. Bazen de bu şekil geçiyor ve böyle. Buraya Freddy'yi koyuyorlar. Buraya Haji Wright var. Bu şekil bir oyun. Şunlar da biraz ileri gidiyordu. Bu şekil bir oyunları vardı. Bazen de şöyle defans 3 deyip şu arkadaşı şu oraya alıp şöyle yapıp buraya da 3 deyip oynuyorlardı. Buraya Sinan Gümüş geliyordu. Sinan Gümüş buraya da koşu atıyordu falan. Bunlar da Bünyamin'le Güray Vural alıyordu. Böyle bir defans kurguları vardı. Fakat şuradaki defansta üçünde de sorun var. Ve Veysel Sarı iyi. Ömer kötü. Luyindama kötü. Kaleci Erper iyi olmasına rağmen bunlar kötü olunca o da kötü.